Sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda tüm Türkiye karla boğuşurken biz burada kızımla beraber güzel bir sömestr tatili geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi yüzüme güneş vuruyor, arkamda havuz ve müthiş bir hava var. En azından burada karlarla boğuşmuyoruz. Uzun zamandır YouTube kanalım için video çekmiyordum ve burada sosyal medyam için çektiğim videolar neticesinde pek çok dostum bu otelin özelliklerini duymak istediklerini, videoyla görmek istediklerini söylediler ve bu nedenle bir video çekmeye karar verdim. Normalde biz engelliler tatile gideceğimiz zaman bir otel sıkıntısını yaşıyoruz. Çünkü otellerin genelinde engelli odaları ya da engelli erişimi çok fazla söz konusu değil. Bu aslında üzücü bir şey genel olarak. Çünkü insanlar maalesef birleştirici değil ayrıştırıcı bir tavır sergiliyorlar. Çoğu otelde de bu tarz imkanları bulmak söz konusu değil. Ancak ben bu otelde müthiş bir rahatlıkla otelin her bir noktasına hiç kimseden yardım almadan erişebileceğim bir imkan içerisindeyim. Bu beni çok rahatlatıyor açıkçası ve bu nedenden dolayı da devamlı benim bu otele gelmek gibi bir durumum söz konusu oluyor. Genelde bana soruyorlar neden devamlı oraya gidiyorsun? Çünkü burası benim için çok konforlu. Biliyorum nerede ne olduğunu biliyorum ve her tarafına hiç kimseden yardım almadan ve rahatlıkla erişebileceğimden de eminim. Tatile gideceğimiz zaman çoğunlukla internet sitelerinden otellerin özelliklerini araştırıyoruz. Bunu tüm engelliler yapıyorlar. Ancak araştırmalarımızda yazıyorlar engelli erişimi vardır, engelli odası vardır diye. Ancak otele gittiğimiz zaman ya çok kötü bir tatille karşılaşıyoruz ya da bir hayal kırıklığı. Neden diyecek olursanız engelli odalarını çok fazla açmadıkları ve kullanmadıkları için odaların içerisindeki işte banyonun kötü olması, standartların düzgün olmaması, hatta ne bileyim tutma barlarının vidalarının yerinden sökülmüş olması gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Bu da tabii ne oluyor? Aslında paranızla rezil olmuş oluyorsunuz. Yani hiç kimseden bedava tatil istemiyorsunuz. Ancak gittiğiniz zaman da o paranın karşılığı olan hizmeti de almak istiyorsunuz bir yandan. Ama alamadığınız zaman da maalesef üzgün bir şekilde oradan dönüyorsunuz. Şu anda ben Side'de Evrenseki bölgesinde Aydınbey King Palace Otel'de konaklıyorum ve burası benim için müthiş imkanlara sahip açıkçası. Otel plajın kenarında konumlanmış bir durumda ve aslında büyük bir otel olmasına rağmen butik bir otel de diyebiliriz. Çünkü otelin içinden plaja geçiş çok kısa süreli ve çok kısa bir mesafede. İki tane böyle büyük havuz var dışarıda, bir tane de içeride kapalı havuz var.
İçerideki kapalı havuzda kışın bir engelli asansörü var ve engelliler asansöre bindikten sonra rahatlıkla havuzun içine girip yüzebiliyorlar. Aynı imkan yazın asansörün dış havuza çıkarılmasıyla beraber dış havuzda da aynı imkanları bulabiliyorsunuz. Otelin içerisinde büyük bir restoran ve birkaç tane de küçük alakart restoranlar var, dünya mutfakları ve buralara da girişte hiçbir engel yok. Otel içerisinde her yere geçişte rampalar ve geçiş asansörleri mevcut ve bu da inanılmaz bizim işimizi kolaylaştırıyor. Ortak alanlarda engelli tuvaletleri var. Normal tuvaletlerin yanında engelli tuvaletleri ve gerçekten çok geniş, standartları da gayet engelliler için uygun ve tertemiz. Yani diğer tuvaletlere nasıl bakımlar yapılıyorsa engel tuvaletleri için de aynı bakımlar yapılıyor ve gayet rahatlıkla her türlü imkanı size sağlıyor diyebilirim. Az önce de dediğim gibi otelin içerisinden plaja geçiş çok kolay ve plajın belli bir noktasına kadar rampadan tekerlekli sandalyenizle geçebiliyorsunuz. Çünkü orada bir platform var. Beach bar olsun, plajın belli bir kısmına kadar rahatlıkla gidebiliyorsunuz. Yaz içinde denizin içine kadar gidilebilecek bir imkanı size sağlıyor bu otel. Otelde zaten şunu söylemeye gerek yok. Engelli ya da engelsiz diye bir ayrım yok. Çünkü herkes burada güler yüzlü ve herkes için imkanlara erişim çok kolay. Yani sizin daha elinizi kaldırmadan bir görevli geliyor ve sizin ne istediğinizi anında soruyor. Otelde yeteri kadar engelli odası da var. Normalde başka otellerde engelli odasını böyle zorla bulabilirken, bir taneyi böyle lütfen yaparken burada 5-6 tane engelli odası var ve gayet de standartlara uygun vaziyette. Engelli odaları resepsiyonun hemen arkasında konumlanmış ve herhangi bir ihtiyacınızda anında size cevap verecek personeller orada mevcut. Şu anda pandemiden dolayı çok fazla misafir de gelmediği için engelli odalarını aslında bir pandemi koruma odası olarak ayırmışlar. Ancak şöyle bir durum var. Otelin diğer odalarında da bütün odaları engelsizleştirdikleri için aslında ayrıyeten bir engelli odasına ihtiyaç da duyulmuyor. Ben mesela şu anda gördüğünüz yukarıdaki şurada, evet, şu odada kalıyorum. Mesela orası engelli odası değil. Ancak içerisi geniş ve her şeye erişim kolay olduğu için ben rahatlıkla bu odada konaklayabiliyorum. Ayrıca otelin bir hayvan dostu olduğunu da söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi kapının önünde kedicikler var ve bu kedicikler de yemeklerini yemekten kaplana dönüşmüşler.
Evet sevgili dostlar, Aydınbey King Palace Otel'den söyleyeceklerim sizlere bu kadar. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız, daha fazla inceleme videoları çekmemi istiyorsanız kanala abone olmayı ve bana mesaj yazmayı unutmayın. Çünkü sizlerden gelen mesajlar sonucunda ben de bu tarz videoların bir ihtiyaç olduğunu anlıyorum. Bu nedenle like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Antalya'dan sevgiler.